Adapazar ilçesi, Karı Osman Camii ve Akyazı ilçesi Recep Tayyip Erdoğan Spor Kompleksi'nde düzenlenen iki ayrı programa katılan Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, hafızlık eğitimlerini tamamlayan 46'sı erkek, 25'i kız öğrenci olmak üzere toplam 71 hafıza icazet verdi. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. اللهم صلِّ صلِّ على سيدنا محمد ومغفر للعين، Bundan <laughs> <laughs> hafız öğrencilerimize gram altın hediye edilmiştir. Kıymetli hafızlarımızın, bu Profesör Doktor Ali Erbaş hocamız Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Kara Osman Camii'nin kubbesi altında hep birlikte en hayırlı işi yapan kardeşlerimizin en hayırlı merasiminde bir arada bulunmaktayız. Neden en hayırlı merasim dedim? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Men hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehûn sizin en hayırlılarınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerinizdir buyuruyor. Bu işi yapmak en hayırlı olduğuna göre bu işin merasimini yapmak da en hayırlı merasimdir. Hafızlarımız hafızlıklarının kıymetini bilsin. Hafızlarımızın aileleri, anneleri, babaları hafız evlatlarının kıymetini bilsinler. Ne mübarek bir Hafızlarımızın komşuları, hafız komşuları olduklarının kıymetini bilsin. Hafızlarımızın yaşadığı apartman, yaşadığı mahalle, mahallemizde hafız yaşıyor diye bunun kıymetini bilsin. Bizim için Yeryüzünde bulunuş amacımız Allah'a kul olmak. Allah'a kulluğun en önemli ifadesi, en büyük ifadesi Kur'an yolunda ve Resulünün sünneti yolunda yürümektir. Kur'an'ı öğrenmekten, ezberlemekten, okumaktan amaç hayatımıza tatbik etmektir. Hayatımızı Kur'an'a göre tanzim etmektir. Kur'an evimize girerse hanemiz mutlu olur. Hanemize bereket girer. Kur'an mahallemize, mahallemizde Kur'an'a göre yaşanırsa o mahallemiz Kur'an'ın bereketiyle bereketlenir.